Selam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben çay içiyorum, sarma yiyorum. Gelin buyurun. Hep beraber olsun arkadaşlar. Çay içiyorum, sarma yiyorum. Karadeniz sarması. Arsa Paşa olsa torunu, o da yiyecek şimdi. Gelinim de olsa, gelinim de yiyecek şimdi. Oğlum da olsa, oğlum da yese, kızım da yese. Gelinime ben, gelinim ben, gelinim diyeyim de kızım, bu da kızım benim. Gelinim de kızım oluyor. Evet arkadaşlar. Oradan derelere, aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalsa.
Evet arkadaşlar. Bugün yeğenlerim gelecekti. İşleri çıkmış gel gelemediler. İşimiz var bugün dediler. Yeğenlerim. Dayı dediler bugün gelemeyiz biz dediler. Kusura bakmayın dediler. Çok özür dileriz dediler. Yarın dediler Allah nasip ederse dediler geleceğiz dediler. Ben de tamam yeğenim dedim. Annesi de var. Annesi annesi gelecekler. Eniştem aradı bugün. Ne yapıyorsun, ne diyorsun, iyiyim dedim. Ne, ne olsun dedim. Öyle işte. Yeğenlerim tatlı. Bir tane yeğenlerim. Yeğenlerim tatlı. Bir tek yeğenlerim bunlar benim. Onlar beni çok severler yeğenlerim. Evet arkadaşlar. Çocukken de severlerdi beni, şimdi de severler. Dayı derler, başka bir şey demezler. Beni görmedi mi duramadı. İki günde bir her gün ararlar beni ama. Aramadıkları gün olmaz. Her gün ararlar. Dayı ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim yeğenlerim diyorum. Öyle işte. Dayıların üstüne çok düşkün benim yeğenlerim de ondan.
Bunlar ufak yaştan beri beni çok severler. Hep benim yanımda büyüdüler çünkü. Ben ufak onların yanına giderdim hep. Dayım gelmişti, sevinirlerdi. Ha dayım geldi, ha dayım geldi. Ya dayı demek iyi bir şey ya. Dayı. Gerçekten iyi bir şey bak. Benim böyle bir dayım olsaydı ben bile gurur duyardım. Ama şimdi benim yeğenlerim var. Yeğenlerim kardeşimin çok kızları. Dayı için vallahi böyle bir tek yeğenlerim benim. Sarmayı yiyemediler, bugün gelemediler. Çünkü mühim işleri çıkmış bugün de. Çok mühim iş çıktıklarından dolayı gelemediler bugün. Dayı dediler. Sarmayı dediler, bize sarma bırakamadılar. Ben dedim yeğenim bırak oğlum. Ki sizin boğazımı geçer mi ben dedim. Ben bırakırım size dedim. Yüzde sarma olsun sizin dedim. Yeğenlerime. Siz nasılsınız daha, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bacılar, kardeşler, ablalar, anneler. İnşallah iyisinizdir. Siz de bana soracak olsanız ben de iyiyim.
Çay iyi oluyor arkadaşlar, çay içmek. Böyle arada çay insan yorgunluğunu alıyor, ediyor. Ne yapalım işte, işte böyle bir dünya. Arada, arada bir kahve içiyor, arada bir çay içiyor, arada bir süt içiyor derken muhabbet muhabbet böyle gidiyor işte her şey. Evet arkadaşlar, ablalar, bacılar, kardeşlerim, babalar, abiler. Sizleri çok seviyorum. Candan, yürekten seviyorum. İyi ki varsınız. Hep sizin sayenizde böyle hayattayız biz zaten. Sizi candan, yürekten seviyorum. Beğenmeyi unut, beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi candan yürekten seviyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Güle güle. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Hadi.